Şimdi özellikle e, bu haber başlıklarının Borsa İstanbul desteklediğini konuşmuştuk. E, özellikle salı günü fiyatlamalarda iş içinden gelen teşvik, teşvik paketi, e, zaten öncesinde geçtiğimiz hafta elli baz puanlık jumbo faiz indirimi, küreselde risk iştahının yüksek olduğu tablo Borsa İstanbul'a sirayet ederken e, sonrasında küreselde risk iştahının dün biraz daha düştüğünü takip ettik ve e, Borsa İstanbul tarafında da içeride de satışları takip ettik. yüzde birin üzerinde değer kayıpları da yine karşımızdaydı. Ama borsa yatırımcısı da merak ediyor. Acaba bundan sonra süreç nasıl olacak ve Borsa İstanbul'da yükselişi destekleyebilecek bir katalizör var mı? Varsa bu katalizör ne olabilir? Yani bir de önümüzde Kasım ayı var. Tabii Kasım'da uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından yine bir not artışı gelebilir mi? Ama bundan öncesini örneğin fiyatlamış mıydık? Ee, özellikle iki kademelik not artışı aldığımızda olmuştu. Sonrasında yine not artışlarını takip etmiştik ama ne kadar fiyatladık, ne kadar fiyatlamadık orası da tartışılmıştı. Neler söylersiniz?
Tabii isterseniz e, kısa vadeli fiyatlardan başlayalım. Sonrasında orta vadede neler bekliyoruz ve tabii ki bu arada da not arttırımlarına değinelim. Şimdi kısa vadede volatil seyir Borsa İstanbul tarafında, özellikle de BIST yüz endeksi tarafında devam ediyor. Bunu daha önceki yayınlarımızda da sık sık vurguladık. Dikkatli olması gerektiğini yatırımcıların bu anlamda kısa vadeli hareketlerde e, ifade ettik. E, hala da volatil seyrin bir miktar daha, bir süre daha devam etmesi söz konusu olacaktır. Böyle durumlarda biraz daha yatırımcıların teknik seviyelere sadık kalarak hareket etmeleri, tabii ki temkinli olmayı elden bırakmadan e, hareket etmeleri faydalı olacaktır. Kısa vadeli e, işlem yapan yatırımcılar nezdinde konuşacak olursak. Ancak ben bu tarz dönemlerde biraz daha orta vadeye odaklanılması gerektiğini düşünüyorum ki orta vadede de e, mevcut durumda borsayı yukarıya taşıyacak çok ciddi e, iyimser senaryolar e, söz konusu. Bunlardan bir tanesi e, not arttırımları ki Kasım ayında malum S and P'den bir not kararı bekliyoruz ve orada da bu haftanın başında açıklamada bulundu S and P ve e, bir olası not artışına gidebileceğinin aslında sinyallerini verdi. Bu önemliydi. Bunun yanı sıra enflasyon tarafı oldukça önemli. Enflasyonda malum yayının başında da ifade ettik. E, hem enflasyon beklentilerinde hem de enflasyon gerçekleşmelerinde aşağı yönlü bir seyir söz konusu ve bu beraberinde makroekonomik dengelenmeyi gerek, e, getiriyor. E, dolayısıyla bir taraftan enflasyon tarafındaki iyileşme, diğer taraftan makroekonomik dengelenme hem T L varlıklara ilgiyi arttırıyor hem de T L'nin değerini arttırıyor. Bu önemli. Bunun yanı sıra Merkez Bankası'nın rezervler tarafında tekrardan bir toparlanma görmekteyiz. Bu önemli çünkü yabancı yatırımcının özellikle T L varlıklara girişi anlamında e, ülkenin rezervlerinin, bu Türkiye özelinde değil bütün ülkeler için geçerli. Ancak Türkiye'de son dönemde rezervlerin çok hızlı toparladığını baz alırsak e, bu anlamda yabancı yatırımcıların T L varlıklarına ilgisini arttırıcı bir unsur olarak oldukça önemli bir rol oynuyor. Dolayısıyla bu anlamda orta vadede bu temalara odaklanmak faydalı olacaktır. Burada belki not arttırmalarına ekstradan bir parantez açmak gerekiyor. İşte Moody's'in e, geçtiğimiz dönemlerde iki kademe birden not arttırımına şahit olduk. Ancak piyasanın hatırlarsak o dönemde çok ciddi bir tepki vermediğini takip ettik. Ve işte neden iki kademe arttırmasına rağmen tepki vermediği e, soruları gündeme gelmişti. Biz orada şu detayı atladık açıkçası. Mevcut durumda Moody's not arttırmadan önce zaten e, S and P ve Fitch'in not skalası e, Türkiye için B artı seviyelerindeydi ve e, Moody's'in iki kademe arttırması aslında Moody's'i Türkiye'nin not skalası anlamında S and P ve Fitch'le aynı seviyeye getirdi. Dolayısıyla zaten e, Fitch'in ve S and P'nin bize verdiği not seviyelerine gelen bir not e, arttırımı söz konusu oldu Moody's'te ve biraz daha mevcut durumda S and P ve Fitch'i teyit edici nitelikte oldu ve fiyatlamalara yansımadığını takip ettik. Geçtiğimiz haftalarda Fitch'in not kararını takip ettik. O önemliydi aslında ve yeni bir eşik açı aşıldı diyebiliriz. Mevcut durumda yüksek spekülatif seviyeden spekülatif seviyeye geçti artık Türkiye. E, Fitch'in not kararı sonrasında. Ancak bunun da mevcut durumda piyasalar tarafında e, açıkçası o beklediğimiz şekilde ivme göstermediğini söyleyebiliriz. Bir toparlanmaya sebep oldu. Borsa İstanbul tarafında on bin seviyelerine doğru hareketleri takip ettik. Ancak ben açıkçası şahsi beklentim e, daha da yukarılara e, çok hızlı şekilde ilerlemesi yönünde olurdu. Bu biraz bize e, açıkçası mevcut durumda yatırımcıların not arttırımına rağmen e, verileri takip etmek istediğini anlıyorum ben buradan. Yatırımcılar tarafında biraz daha belki özellikle enflasyon noktasında e, gelecek karar verme e, tarafında olduğunu e, görüyorum. Bu anlamda Eylül ve Ekim ayı enflasyon verileri yine bu açıdan baktığımızda enflasyonu aşağı yönlü hareketlerle beraber borsa için önemli katalizörler olacaktır diyebiliriz. E, o yüzden yatırımcılar tarafında da kısa vadeden ziyade biraz daha orta vadeye odaklanmaları gerektiğini biraz da bu e, açıdan e, önerebiliriz diyebilirim. E, dolayısıyla Fitch'in kararına da bu şekilde yaklaşmakta fayda var diye düşünüyorum. S and P tarafı önemli çünkü S and P'den gelecek olası bir not arttırımı da yine e, Fitch'le aynı skalaya yükselmiş olacak ve yeni bir eşiğin aşılması şeklinde e, gerçekleşmiş olacak. Bu beraberinde iki e, uluslararası kredi derecelendirme kuruluşunun yüksek spekülatiften spekülatif seviyeye geçirmesi Türkiye'nin notunu C D S'lerde aşağı yönlü hareketleri gündeme getirebilir. Halihazırda iki yüz yetmiş seviyelerinde seyreden bir C D S puanımız söz konusu. E, dolayısıyla S and P'den gelecek bir not arttırımıyla beraber C D S'lerin e, iki yüz altmış belki daha aşağılarına e, doğru hareketi söz konusu olabilir ki bu önemli. Neden önemli? Bir kere her şeyden önce dışarıdan e, kaynak girişi açısından önemli. Diğer taraftan yurt içindeki şirketlerin yabancı finansmana erişimini kolaylaştıracak ve yabancı finansmana erişimi kolaylaştırmasının yanında daha düşük maliyetlerle erişimi sağlayacak.
Bu açılardan önemli ki bu hem şirketlerin e, karlılığı açısından hem de tabii ki Türkiye ekonomisi açısından oldukça önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla not arttırımlarına da böyle bakmak gerekiyor. İfade ettiğim gibi e, bu açıdan değerlendirdiğimizde de S and P'nin olası bir not arttırımının özellikle C D S'ler başta olmak üzere Borsa İstanbul tarafında en azından Fitch'te göremediğimiz o etkiyi biraz daha yaratması e, beklenebilir. E, yatırımcıların da bu anlamda ifade ettiğim gibi kısa vadeden ziyade orta vadelere odaklanmaları daha avantajlı e, olacaktır görüşündeyim. Tabii kısa vade ve orta vade diyoruz. Böyle bir e, tabloda yatırımcılar hangi seviyelere bakmalı? Kısa vadede halihazırda dünkü fiyatlamayla beraber tekrardan dokuz bin dokuz yüz seviyesinin altına gelen bir, bir, bir BIST yüz endeksi gördük. E, mevcut durumda yeni güne alıcılı başlamasını bekliyoruz. E, dolayısıyla dokuz bin dokuz yüz seviyesinin üzerindeki saatlik kapanışlar takip edilebilir. Böyle bir e, tabloyla karşılaşırsak tekrardan on bin e, seviyelerine yükselen bir Borsa İstanbul yüz endeksi görebiliriz. Burada on bin seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlarsa on bin yüz altmış seviyesi oldukça güçlü bir direnç noktası. Bu seviyeye aşılmadan yukarı yönlü hareketlerin ivme kazanmasını ve kalıcı hale gelmesini açıkçası beklemiyorum ben. O yüzden kısa vadede yatırımcıların bu anlamda da temkinli olmasına fayda var. Tabii olası aşağı yönlü hareketler de hem gün içi hem de kısa vadeli hareketlerde e, mevcut durumda dokuz bin dokuz yüz seviyesinin altında kalındığı sürece dokuz bin yedi yüz elli dokuz bin sekiz yüz bandı destek bölgesi olarak izlenebilir. Daha aşağıda dokuz bin yüz elli seviyeleri karşımıza çıkıyor. Orta vadeli perspektifle baktığımızda ise az önce ifade ettim. Burada ben on bin yüz altmış seviyesini oldukça önemsiyorum. Bu seviyenin üzerine çıkılmasıyla beraber yukarı yönlü hareketlerin ivme kazanması beklenebilir. Böyle bir durumda özellikle ilk etapta ara direnç seviyeleri olacaktır illaki. Ancak daha ana direnç seviyelerine baktığımız zaman on bir bin, on bir bin iki yüz elli seviyeleri takip edilebilir. Ee, özellikle yıl sonuna geldiğimizde az önce söylediğimiz iyimser tablo gerçekleşirse on iki bin, on iki bin beş yüz seviyelerine doğru bir e, hareket görebiliriz Borsa İstanbul yüz endeksinde.